Sorumuzda, diğer sorumuzda Türkiye'deki karst topografisi hakkında bilgi verilmiş ve o sırada verilen parçamızda yapılan yanlışlık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar parçayı okuduğumuzda karstik yer şekillerine bağlı şekilde en çok Türkiye'de Toros Dağları'na rastlanır. İfadesi doğrudur. Çünkü Türkiye'de kalın kalker tabakasının en fazla bulunmuş olduğu yer Akdeniz bölgesinde Toros Dağları'dır. Diğer şıkkımız suyun kireç taşını etkileme durumu. Özelliği şu, zaten karstik yer şekillerinin meydana gelmesi suyun kayaçları eritmesine bağlıdır. Şıkkımız doğru. Diğer şıkkımız Türkiye'de karstik yer şekillerinin oluşması. Evet, Türkiye'de yaygındır. Akdeniz bölgesinde yaygındır. Batı Karadeniz'de vardır. Sivas çevresinde görülür diyebiliriz. Diğer şıkkımız, şunları diğer şıkkımızda karstik yer şekillerine kireç taşlarının belirleyici olması doğrudur. Çünkü karstik yer şekillerinin meydana gelmesine kireç taşları daha kolay eriyen bir arazidir ve daha kolay meydana gelir. Ama C şıkkında karstik yer şekilleri lav, yani daha doğrusu volkanik faaliyetler arasında bağlantı bulunmaz. İşte bu yüzden de Türkiye'deki volkanik arazilerin dağılışıyla karstik arazilerin dağılışı arasında bir benzerlik yoktur. O yüzden sorumuzun doğru seçeneği C şıkkıdır.